Arkadaşlar merhaba. HayAllah YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir meydanda yeni sorular soracağız. Hep birlikte izleyelim. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Mustafa.
Yücel ben.
Adım Turgay Taş.
İsmim Bedirhan Şahin.
İsmet Bolat.
Recep Peker.
Hasan Kamil Şahap.
Şimdi sonunda ölümün olduğu bir hayat sence insanı gerçekten mutlu edebilir mi?
Eder.
Neden?
Mutluluğu nerede aradığına göre değişir. Somut bir mutluluk beklentisiyle hayatını devam ettiremezsin. Hayatın akışından bir mutluluk beklentin olduğu zaman finalde her neyle karşılaşırsan karşılaş, gidişat seni mutlu edecektir.
Bilmiyorum, edebilir mi? Edemez bence. Sonunda ölüm olduğunu biliyorsun çünkü.
Yani edebilir. Niye edemesin? Ya sonuçta bir şeyler yaşayıp ölürsün.
Bence eder.
Neden? Biraz açsan olur mu?
Ona göre yaşamaya çalışırsın. Arayı bulursun. Ortada kalırsın aslında. Arayı bularak yaşarsan ikisini de yürütebilirsin. Hem hayatını yaşarsın hem de öbür tarafa hazırlanırsın. Öyle bildiğin için yaşayabilirsin bence.
Yani ölümü düşünmeden mutlu olabilirsin tabii ama düşünerek biraz zor. Sonunda bir şeyin biteceğini bile bile yaşamaya devam ediyorsun sonuçta. Eninde sonunda bitecek hepsi. Boşa gitmiş gibi olacak yani mantık olarak düşündüğün zaman. Bu da mutsuzluğa neden olabilir tabii.
Mutlu olmasını öğrenirse insan, ucunda ölüm olsa da bence mutlu olabilir.
Zaten son olmayan bir şey olsa insan mutlu olamaz. Mutlaka yani sonsuz bir hayat kimseye tat vermez. O yüzden ölüm insana tat verir.
Peki Allah diyor ki hem size verdiklerime bir teşekkür olarak hem de sonsuz hayattaki mutluluğunuz için bir saatinizi namaz ibadetiyle bana ayırın diyor. Sence bu teklif kabul edilmeli mi? Neden?
Edilmeli. Sonunu biliyorsan edilmeli.
Edilmeli.
Bence de.
Reddetme hakkımız var mı?
Yani tamamen sana bağlı bu.
Ama inanıyorsak.
İnanıyorsan niçin inanıyorsun? Bunu biraz sorgulamak gerekiyor belki.
Allah'a inanıyoruz ve farz ibadetler var. İşte namaz, oruç, hac, zekat. Bunları reddetme şansımız yok. Ve bizi yaratan bizden böyle bir şey istiyorsa yani mutsuz olamayız ki bu yüzden.
Ben ederdim.
Her Müslüman için bu kabul edilmeli diye düşünüyorum ben.
Yani bence de kabul edilmeli. Çünkü sana 24 saat vakit vermiş. Onun bir saatini senin yaratana ayırman lazım yani.
Yani ben bir tane video izledim. Bunu burada anlatmam ne kadar doğru olabilir bilmiyorum ama şimdi %50 ihtimal var, tamam mı? İnanmayan bir insan için öbür taraf yok diye düşünüyor. Bize göre de yani inananlara göre de öbür taraf var. Şimdi %50 %50. Eğer inanmıyorsan yanacağın da belli öbür tarafta. İnanıyorsan da öbür tarafta sonsuz bir yaşamın olduğu düşünülüyor, tamam mı? Ama şimdi bu riski almaya değer mi? Değmiyor bence. Çünkü diyelim ki inandın ama öyle bir şey yok öbür taraf diye bir şey. Bir şey kaybetmiyor. Sonuçta dinimiz ne emrediyor? İyi olmayı, ibadet etmeyi vesaire bu tarz güzel şeyleri emrediyor. Sen şimdi iyi oldun, öbür tarafta cehennem ya da yanma gibi bir olay yok diyelim. Hiçbir şey kaybetmiyorsun. Ama dedim ki inanmayalım, hiç bunlar iyilik yapmadın, ibadet etmedin. Öbür tarafta sonsuz işkence var. Yani bence seçim çok zor değil açıkçası.
Merhaba arkadaşlar. Haydi gelin şöyle birkaç dakikamızı ayırarak birlikte bir hasbihal edelim.
Bir iki soruyla başlayalım. Hastalanmak istiyor musun? Sevdiklerinden ayrılmak istiyor musun? Peki yaşlanmayı arzu ediyor musun? Dördüncü olarak da pekala ölmek istiyor musun? Hayır, hayır, hayır. Hepsine hayır. Çünkü bunlar mutluluğumuzun önündeki en büyük engeller. Senin benim istemediğimi kimse istemiyor aslında. Pekala bu istemediklerimizden kurtulabilen var mı? Ben bilmiyorum. Yani hastalanmayan, sevdiklerinden hiç ayrılmayan, 30 sene önce nasıl idiyse öyle kalan, hiç ihtiyarlamayan ve en nihayet ölümün pençesinden kurtulan. Şimdiye kadar bu saydıklarımla ilgili bir habere rastladığımı hiç hatırlamıyorum. Zaten sonunda ölümün olması dünyaya ait ne kadar cennet hayalim varsa hepsini temelinden iptal ediyor. Hastalıkları bize biraz sıkıntı verdiği, zevk ve sefamızı bozduğu için sevmiyor gibi görünsek de bence hastalıkları hiç sevmeyişimizin temelinde yatan sebep bazı hastalıkların sonunun ölüm olmasıdır. Yaşlılık da böyledir. Buruşan cildimiz, bozulan sağlığımız, bükülen belimiz aslında hep ölümün birer habercisidir. Bunları düşününce sevgili Peygamberimizin her sabah bir melek ey insanlar ölmek için dünyaya geliyorsunuz diye nida eder hadisi hatırıma geldi. Dünyada ölümden daha büyük bir gerçek yok arkadaşlar. Bunu düşünmeyen ve ölümü gündemine almayan bir insan hangi söylem içinde olursa olsun benim için gerçeklikten uzak bir hayal aleminde yaşıyor, daha doğrusu kendini avutuyordur. Yoksa 100 yaşını aşmış geride kimsenin kalmadığı şu hayatını ebedi zannetmeyi veya sözle söylemese bile sanki hiç sona ermeyecekmiş gibi şu dünyaya sonsuz bir hırsla saldırmayı ve bu uğurda hatır gönül demeyip her şeyi, herkesi kırıp dökmeyi neyle açıklayabiliriz ki? Ölüm var. Sen var desen de var, yok desen de. Sen onu hiç düşünmek istemesen de, gündemine hiç almak istemesen de ölüm bir gerçeklik olarak var arkadaşlar. Dolayısıyla ölümün olduğu yerde kesintisiz ve devamlı bir mutluluk ve sevinçten bahsetmek de çok mümkün gözükmüyor. LGS ve üniversite sınavına giren bir öğrenci sınav esnasında kendine ortopedik bir koltuk ve mükellef bir sofra istese güleriz, şimdi bunun sırası mı deriz. Buna güleriz ama Yüce Rabbimizin ebedi hayatı kazanmanız için bir imtihandır dediği haddi zatında kısacık olan şu dünya sınavımızın içinde bana zevk ve sefa namına olmayan sadece bir şeyi gösterebilir misiniz? Şu yaşadığımız dünyaya biz matem tutalım diye gönderilmedik elbette. O lezzetlerin tadına varacağız ki onların menbalarına ve ebedi olanlarına talip olacağız. Yani dünya hayatında aldığımız zevk ve lezzetlerin iki şeye eğer dikkat edersek bize bir zarar olmaz arkadaşlar. Öncelikle bir, bu eğlenceler Rabbimize karşı yapmakla sorumlu olduğumuz ibadetlerimizi bize ihmal ettirmemeli. İkinci olarak da bu zevk ve eğlencelerin helal olan alternatiflerini tercih etmeliyiz. Esas mutluluk ve sevinç maddi ve bedeni olan değildir sevgili arkadaşlar. Çünkü maddi olan şey devam etmez. Saman alevi gibi parlar ve sona erer. İmanın bir insana verdiği mutluluk eşsiz ve tarifi olmayan bir sevinçtir. Kedersiz bir sevinç. Allah'ı bulan hiçbir şeyi kaybetmez. Onu bulamayan bir insan ise saraylarda da olsa kalben ve ruhen zindandadır. Şimdi Rabbini bulmuş ve ona imanı olan bir kardeşime sormak istiyorum. Rabbimizin karşılığında bize vermeyi vaat ettiği sonsuz cennet hayatının vesilesi olan namaz için günde sadece bir saatimizi ayırmak sence bizi usandırmalı mıdır? Yoksa aman ya Rabbi ne kadar az verip karşılığında ne kadar çok kazanıyorum diyerek aşk ve şevkle bizi namaza daha da fazla yönlendirmeli midir? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.